Tekrardan selamlar gençler, ben yagizlol. Bugün arkadaşlar başlıktan da görmüş olabileceğiniz gibi CraftRise'ın kurucularından olan, çok tatlı bir insan olan sevgili Darelsprings'in arkadaşlar bugün hesabında oynayacağız. Daha önce arkadaşlar bunun farklı versiyonlarını yapmıştım. Enes Batur hesabıyla oynamıştım. İşte başka YouTuber'ların hesabıyla oynamıştım. C R hesabıyla oynamıştım. Bugün arkadaşlar Ercan abi oldum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım da seversiniz. Videoyu bir like atmayı, bir de abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Oynayabileceğimiz bir sürü mini games var arkadaşlar. Ancak ben Bedwars'a başlamak istiyorum çünkü birçoğunuz Bedwars'u çok seviyor biliyorum. O yüzden arkadaşlar ilk mini games olarak Bedwars'u seçmeye karar verdim ve önce solo gireceğim. Neden solo girdim? Çünkü insanlarla biraz konuşmak, tepkilerini görmek istiyorum. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Double'a gireceğim. Double'da arkadaşlar adamlara diyeceğim ki sana game mode vereyim mi? Ve şu an chatte Darel abi oha abi yazdıklarını görebiliyorsunuz insanların. Arkadaşlar Ercan abi normalde çok iyimser, çok ilgili bir insan olduğu için ben de şu anda onlara mesaj yazacağım. Adamın burada klasmanını düşürmeyelim. İyi oyunlar arkadaşlar. Ve yönetici DARELSPRINGS şu anda iyi oyunlar arkadaşlar yazdı. Normal şartlarda böyle troller yaptığım zaman bazılarınız şey yazabiliyordu. Aa bu yagizlol gerçek Darel değil veya işte bu yagizlol gerçek craftrise değil yazıyordunuz. Ama bayağıdır böyle troller yapmadığımız için ve direkt olarak Ercan abinin adının aynısını aldığımız için şu anda insanlar hakikaten gerçek DARELSPRINGS var yazıyor oyunda. Arkadaşlar umarım çok üzülmezsiniz bunu görünce ki umarım bunu görürsünüz de. Ben kendi yatağımı arkadaşlar ellemeyeceğim çünkü troll yapıyoruz. Troll adı üstünde. Arkadaşlar ben kurucu olarak Bedwars'a geçenlerde bir güncelleme getirdim. Şimdi o güncellemeyi arkadaşlar test edeceğiz hazırsanız. Darel abi foto ilk defa oyunuma yetkili geliyor yazıyor ya. Ya güzel kardeşim ya. Oyunu test ediyorum arkadaşlar. Nasıl? Beğendiniz mi? Yazdım. Bakalım insanlar ne tepki verecek abi. Yani koskoca yöneticiye güzel bir cevap verirsiniz artık. Abi foto çekelim en azından girmişken diyor. Oo. Şimdi bende teleport komutu falan yok arkadaşlar. Normalde tabii kurucu olsaydım direkt adama teleport atardım. Adamın <laughs> fotoğraf çekmesine izin verirdim. Ama şu an arkadaşlar öyle şeyler yok maalesef. Bir şikayet direkt geldi. Makro çok diyor. Arkadaşlar makrolarla ilgili şikayetinizi hemen Ercan abiye iletiyorum. Ercan abi, makro çokmuş. Bu not edildi abi. Oyunun kalbini arkadaşlar yokluyorum şu an. Ben bir yöneticiyim ve oyundaki şeyleri takip etmem gerekiyor haliyle. Beni kolay kırmasınlar diye arkadaşlar şimdi ben bir gideyim. Şuradan güzelinden bir yatağımızı kapayalım, tamam mı? Yatağımı bir opsiyle kapayacağım arkadaşlar. Çünkü sol taraftaki adam bana doğru geliyor, gördünüz. Yani adam yöneticiyi kırmaya falan çalışıyor. Dayı yöneticiyim, yönetici. Şöyle bir görünmezlik içiyorum arkadaşlar. Zaten yöneticiyiz yani biz. Normalde bizi görememesi gerekiyor. Aa adam kendi kendine düştü lan. İyi heyecanlandı. Adam yöneticiyi görünce kendi yapıştı yere pat diye ya. En son oyundan çıkmadan önce şey soracağım. En sevdiğiniz YouTuber kim diye soracağım. Hatta durun şimdi sorayım lan. Önce bir opsiyle şurayı kapayalım arkadaşlar. Şöyle kırıyorum. Şurayı da kapadım. Şurayı da kapayım. Adam zor kırsın. Niyetim o. Şöyle üstünü de kapadım arkadaşlar buranın. Harika. Şimdi soruyorum abi. Harika sorumuz geliyor abi. En sevdiğiniz Y T'miz Kim? Tamam, sordum abi. En çok hangi YouTuber'ımızı seviyorsunuz diye sordum. Bakalım ne cevap verecekler. Evet, bir cevap alamadım. Sadece bir kişi yazdı. Eee kimse cevap vermiyor. Lan oyunda üç kişi kalmışız zaten. Ana! Tamam, bu yemedi chat. Bu yemedi. Merhaba dostum, nasılsın? <laughs> Bak seni banlarım. Bak seni banlarım. <laughs> Bana baktı baktı gitti ya. Arkadaşlar oyun güzel, oyun güzel. Bedwars'u güzel yapmışız ya. Bak bu dağlar taşlar bunlar hep ben yaptım. Bunlar hep benim kodladığım şeyler ya. Bak seni ben kodladım. Seni ben kodladım. Seni seni. Adam öyle çılgın şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun dayı? Oğlum oyun benim oyun. Bak vurursun falan sana şöyle bir zumzu bir tane. Bana sakın vurma ha, banlarım. Vallahi <laughs> vurursan olay çıkar ona göre. Tamam ben atlıyorum abi, sen oyunu kazan. Ben base'den hiç çıkmadım arkadaşlar. Hakkıyla arkadaşımız oyunu şu anda kazandı diyecektim. Yatağım duruyor. Aa, salayım mı diyor. Anam. Tatlı şey kankam, saldığın için teşekkür ederim ama ben direkt lobi çekiyorum arkadaşlar. Bu haksızlığa dayanamam. DARELSPRINGS yeni bir oyunda yönetici olarak bu sefer double'dayız. Oha dedi chat birden abi. Merhaba chat, merhaba yönetici geldi. Abi foto diyorlar. Ya fotoyu arkadaşlar çekilmek çok isterim. Ama şu an game modum falan olmadığı için beni <laughs> öldürürseniz geri doğamayacağım. Belki başka bir güne, ne dersiniz? <laughs> Abi adam şu an yöneticiyle aynı oyuna denk geldik, ne yapsak diye düşünüyor. Bence gitti demirleri attı direkt. Al sana demir atayım. Abi foto diyorlar. Hmm. Bu map güzelmiş bu arada. Bu map'i ben ilk defa oynuyorum. Kim diyor abi biri? Abi biri soru işareti kim koydu? Oyunda yönetici var, yönetici. Adam kim yazıyor ya? DARELSPRINGS mi diye sordu bir de. <laughs> Bak takım arkadaşımla foto diyor. Çek kardeşim çek. Arkadaşlar V I P ister misiniz? Bak V I P ister misiniz diye bir soru yönelttim. Tabii isterim diyorlar. <laughs> Adamlara challenge veriyorum. Hazır mısınız? Bana ilk beş zümrüt getirene söz V I P. Aa yazamadım yazamadım yazamadım. Herkese yazamadım. Tamam yazdım, mesajım gitti abi. Sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar. İnşallah bana vurmazlar diyecektim. Adam vurdu bana. <laughs> Herif yöneticiye vuruyor. Dayı ne yapıyorsun? Abi banlayacağım bunları. Abi elediler. Lan challenge verecektim, oyunu verdirtmediler. Ana. <laughs> Evet bu arkadaşımız banana susamış. Güzel kardeşim banın <laughs> hayırlı olsun. Herif V I P'yi de alamadı, üzüldüm. Pekala yeni bir oyuna girdik. Bu sefer challenge'ı vereceğim ve getirene cidden V I P vereceğim. Merak etmeyin, troll değil. Diyeceğim ki bana ilk beş zümrüt getirene V I P. Bakalım getirebilecekler mi? Şu an oyunda bir DARELSPRINGS olduğunu bir fark etsinler arkadaşlar. Bekliyorum. Şu an fark etmediler ha. Kimse farkında değil. Yönetici yazıyor biri. Tamam. Takım arkadaşımız soru işareti yönetici yazdı. Evet dostum, ben yönetiyorum burayı. Burası benim. Tapulu malım. Buralar hep benim yani. Pekala challenge'ı veriyorum arkadaşlar. Challenge'ı verdim. Bana ilk beş zümrüt getirene V I P vereceğim dedim. Şaka değil. Şaka değil, gerçek diye de yazalım bir. Abi bir tane alfa ne yapayım yazdı. Arkadaşlar bugün çok adam banlayacağı benziyoruz. Oyunun yarısını banlayacağız herhalde bugün. Ben her ihtimale karşı şöyle yatağımızı falan kaplıyorum. Buraları hep savunmaya alıyorum. Abi adam bana ne, git kendini al diyor. <laughs> Evet, hakaretten cidden ban yedi şu an. Bakalım bize ilk beş zümrüt biri getirecek mi, getirebilecek mi? İlk getiren hakikaten V I P vereceğim. Tabi videodan sonra vereceğim arkadaşlar. Şu an veremem. Onu bulup ona güzel bir kod yapıştırırız. Hmm, gri geliyor. Getiriyor mu? beş zümrüt. Gel gel getir bakalım, getir. Kesme kesme. Hayır dostum kesme. Hayır kesme. Abi adam. Aa, birbirlerini <laughs> öldürdüler. O zaman arkadaşlar ben daha ortada bir yerde durayım. Çünkü bizim takım arkadaşımız kesiyor. Adamı kesti ya. Ben düşünemedim böyle bir şey yapacağını. Tamam, tam ortada durayım abi. Tam ortada durayım. Bakayım bana ilk beş zümrütü kim getirecek? Şöyle şurada durayım. Burada duruyorum. Bakalım ilk beş zümrüt getiren abi V I P. Oo düştü, o da düştü. Abi hadi biriniz getirsin artık. Hala bekliyorum yazayım. Hala bekliyorum yazdım ama bir tepki yok arkadaşlar. Şu an birinden beş zümrüt istiyorum artık. Hadi lan birine V I P verelim. Allah Allah. Hmm, biri geliyor ama bizim takımdan. Abi sen herkesi kestin. Getirdi. Aa getirdi beş zümrüt mü? Tam beş mi? Vallahi tam beş tane getirdin. Helal olsun. Ne oluyor lan? <laughs> Adam yanlışlıkla düşürdü. Tamam kazandın. Tamam hak etti sonuçta, getirdi. Tamam kazandın. Yarın gelecek V I P'in V I P'in bizi tercih ettiğin için teşekkürler. Adamın arkadaşlar fotoğrafını çektim ben. Adamın bir de teşekkür ettim craftrise oynadığı için bir yönetici olarak. Güzel kardeşim, zümrütlerin hayırlı olsun. Al yavrum, sana da beş tane zümrütü vereyim. Sen bana getirmeye çalıştın ama getirttirmediler. <laughs> Teşekkürler abim, kralsın yazıyor. Peki arkadaşlar, Ercan abinin böyle girip normalde oynayıp video çekmesi yok mu kendisi? Merhaba. Adam beni görmedi. Birini kırsam mı acaba? Şu an yönetici olarak her yerde serbest serbest gezebiliyorum. Kimse bana bir şey demiyor, laf etmiyor. Gidip griyi kıracağım abi, oyundan çıkacağım. Aa düşürdüler. <laughs> Adam yöneticiyi düşürdü. Tamam, lobi çekmemizin vakti geldi arkadaşlar. Takım arkadaşımızı bıraktık ama ona V I P'de hediye ettik. Biraz da arkadaşlar Ercan abinin profesyonel olduğu oyun Skywars'a girelim. Biliyorsunuz bu oyunu çok güzel oynuyor. Genelde aşağı atlıyor bu oyunda. Ve chat'e direkt arkadaşlar oha diye mesajlar gelmeye başladı. Doğal bir tepki. Ben de görsem oha yaparım yani abi, ben yaparım ya. Ne? <laughs> Herkes aynı şeyi yazıyor. Herkes aynı şeyi yazıyor. Abi herkes oha falan yazıyor. Çok iyi ya. Herkes şu an arkadaşlar çıldırdı. Darel abi yazıyorlar ya. Abi bu videodan sonra sizin güveninizi kırabilirim. Bir daha oyunda yönetici gördüğünüz zaman gerçek zannetmeyebilirsiniz. <laughs> Özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok abi. Çok eğlenceli. Herkes fotoğraf yazıyor ya. Dur sana hemen bir teleport atayım kardeşim. Çekebilirsin fotoğraf. Gel çek. Aa adam bizi öldürüyor. Adam öldürdü lan yöneticiyi. Ayıp. Biraz da arkadaşlar Survival Games oynayalım. Bakalım orada targetlayacaklar mı abi yöneticiye? Şöyle bir insanlar yöneticinin odada olduğunu fark etsin bakalım. Yönetici geldi. Abi daha yaratıcı, daha güzel tepkiler bekliyorum sizden ya. Kimse şu an oyunda olduğumu fark etmedi. Neyse öldüm de zaten. Bir tane de arkadaşlar dörtlü Bedwars gireyim bari. Diğer oyunlarda insanlarla çok sohbet edemiyorum. O yüzden Bedwars'u tercih ediyorum. Chat'e biri ooo yazdı. Yönetici. Adam oyunda yönetici olduğunu anladı. Helal olsun kardeşim. Evet oyuna girdik. Şu an takım arkadaşlarım yöneticiyle oynadıklarını fark edecekler mi acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle bir gidip saklanacağım abi. Durun bir saklanayım şuraya bir yere. Tamam şu an ben oyunda yokum. Görünmez oldum. Bol şanslar yazdılar. Yönetici yazdı biri. Yönetici nerede yazdı biri? Ama adamla aynı takımdayız. Nereye gitti diyorlar.
<laughs> Target yazdı biri. Birilerinin banlanması <laughs> hakikaten gerekiyor ya. Abi adam doğuştan targetçı ya. Bu arada benim yerimi buldular abi. Geçmiş olsun, ben çıkıyorum. DARELSPRINGS foto yazıyorlar. Ya arkadaşlar hepinize fotoğraf çekmek çok isterdim. Yani belki Ercan abi olmasam da yine de sizi mutlu edebilir fotoğraf. Ama maalesef çekilemiyorum çünkü biri de çekilmeye kalkınca gelip diyor Allah Allah diye kesiyor beni. Üzüyor bu durum beni. Oyun nasıl? Güzel mi? Evet yazdı. Evet yazdı biri. Bakayım biri hayır diyecek mi? Skyblock kasıyor dediler. Hayır diyenleri banlıyoruz. <laughs> Geri evet yazdı. Az önce hayır yazan adam evet'e çevirdi abi, çok iyi ya. Eksik var mı arkadaşlar oyunda? İstediğiniz bir şey. Yok abi, foto istiyoruz. Ya gelip öldüreceksiniz beni ya. Geçen lag vardı dediler. Lag'ı çözdük. Bak biri bana alev topu attı. Oo, ayıp ettin. <laughs> Oyunuzu oynayın diyorlar chatten. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. İlk oyundan çıkana V I P vereceğim diyeceğim. Bakalım oyundan çıkacak mı biri? İlk oyundan çıkana V I P arkadaşlar. Gönderdim. Bakalım biri çıkacak mı? Çıkmalarını bekliyorum. Kimse çıkmadı lan. üç üç dört üç hala. Hala üç üç dört üç. Home slash lobby yazacaksınız lan, bu kadar zor değil. Kimse çıkmadı oha. Abi şansınızı kaybettiniz, gitti. Şansınızı kaybettiniz. İyi oyunlar. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Aklınıza arkadaşlar gelen diğer trolleri yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da bu şekilde Disguise'da neler yapabileceğimizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Bakıyorum, bütün yorumları okuyorum. Hepsine de kalp bırakıyorum. Yani bırakmaya çalışıyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım da beğenmişsinizdir. Ercan abinin hesabını bir daha çalmamı istiyorsanız like atın. Kendinize iyi bakın. Adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden o güzel gülücüğünüzü hiçbir zaman daha eksik etmeyin inşallah dostlarım. Hoşçakalın.